Gold Türkiye'ye yeni gelen bir marka. Daha doğrusu yeni gelen değil, eskiden de olan bir marka. Ama hali hazırda olmayan bir modeli Phoenix Gold Z X serisi mono bir amfi bin watt Z X M beş yüz nokta bir Full Class D teknoloji mono mini amfi. Mini olduğunu nereden görüyoruz? Evet. Burada içinde çıkan kitapçığı var. Burada high level girişleri var. Hem high level hem de normal sinyal girişi yapabiliyorsunuz. Burada mini bir, e, bas kontrol tuşumuz var. Yine burada bas kontrol tuşunu bağlantısını sağlayacak kablomuz var. Amfimizin boyutları bu şekilde. Tabii ki daha küçülecek. Süngerlerini çıkarıyoruz. Tabii içinden kendi vidaları ve bağlantı yapması için bir adet de alyan anahtarı çıkıyor. Phoenix Gold'un bu ürünleri yer kaplamaması ve yüksek verim alabileceğiniz ürün olarak, e, size sunacağız. R M S değerleri, R M S değerlerini ben size şunu şuraya koyduktan sonra amfimiz, e, bir ohm'da beş yüz R M S, iki ohm'da üç yüz altmış R M S, dört ohm'da iki yüz otuz R M S güç basıyor. Tabii ki yapılan şeyler on dört nokta dört voltaj değeri olmasından dolayı, amfinin kompakt yapısından dolayı yer sıkıntısı olanlar ya da çok büyük bir sap beslemeyecek olanlar bu ürünü tercih edebilir. Bu ürün, e, hala Türkiye'de değil, sadece örnek olarak getirtilmiş bir ürün. Ayrıca yine benim sattığım Rainbow markasının S L M iki çift kanal stereo amfisi. Yine mini amfiler üzerinde gidiyoruz. Amfimiz bu şekilde. Çok minik bir görüntüye sahip. Amfimizde diğer markalarda olduğu gibi soket sistemi kullanılmış. Yani bağlantı yaparken amfide bağlantı yapmanıza gerek olmaması için soketleri direkt takabilirsiniz. Ee, high ve low modesi var. High mode ya da low mode. Ekstradan Bluetooth modülü takılabilmesi için bir U S B var. Ee, bir de tabii ki H P F, L P F ve full modları bulunuyor.
Amfimiz iki kanal bir amfi. Ama tabii ki e, Kore malı bir amfi. Biraz daha kaliteli yapılmış. Yani zaten kalitesi, işçiliği, malzeme kalitesi elinize aldığında belli oluyor. Yani eskiden yaptığınız kocaman kocaman sistemleri artık yani şu birer karışlık alana sığdırabiliyorsunuz. Rainbow'un bilgilerine gelelim. Rainbow S L M iki dört ohm'da doksan watt, iki ohm'da yüz yirmi watt, dört ohm bridge bağlandıysa iki yüz kırk watt değerleri var. Güzel değerler. Bridge bağlantısında iki yüz kırk watt vermesi gayet hoş. Ön sipariş olarak getireceğimiz ürünler bunlar. Ön siparişi ne kadar alırsak ona göre, e, hem fiyat hem de adet olarak belirleyebileceğimiz ürünler. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.